Arkadaşlar video hoş geldin. Jingle away, jingle away, jingle all the way.
Jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle all bells.
Arkadaşlar bu bölümde Noel Baba olacağım. Herkese bir hediye vereceğim. Bakalım kim alabilecek?
Ben büyük hediye istiyorum. <laughs>
O zaman alamaz.
O zaman Mustafa'ya iniyoruz.
Evet. Büyük değil çünkü.
Şey. <laughs>
Arkadaşlar yanlış anlamayın da.
Çıkar vur. Çıkar vur.
Ya öyle bir hareket yapmama gerek yok.
Ama Mustafa'da şöyle bir şey var. Mustafa tek atıyor. Sniper gibi.
Keskin nişancı. <laughs> Keskin nişancı.
Arkadaşlar benim lakabımdan önce hiçbir videoda söylemedim.
O kadar.
Lakabımı söyleyeyim.
Sniper Mustafa.
Lakabı ne?
Ayı Boğan.
<laughs>
Shiwas Kongresi'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde Yes or No yapacağız. Ben karşınızda Mavi Özyılmaz, yanımda Nazım Adalı, öteki tarafımızda OnlyFans Prensesi Ece Gaz, operatör doktor Ece Gaz ve yan tarafımızda sevgili kardeşim, bir tanecik
Sıçtık.
Konya ekmeği.
bebeğim Konya
<laughs>
Abicim.
Mustafa Yavaş. Bu bölümümüzde Yes or No oynayacağız. Gözlerimizi kapatacağız ve 10 tane ürün gelecek önümüze.
3 tane no deme hakkımız var arkadaşlar. Geri kalan 7 tanesine yes demek zorundayız.
Ve bu karışımları kurayla belirleyeceğiz. Kime ne gelirse o onu bir yudum dahi olsa içecek. En sonunda da Yusuf'i içip hepsinden birer yudum ve hangisinin en güzel olduğuna karar verip ona puan verecek. Şu anda yeni bölümümüze geçelim mi?
Geçelim.
Yeni bölümümüze geçelim.
O zaman bir hareket yap. Bir hareket patlat. Ya bu yakıştı mı ya?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yakıştı.
Böyle şeyler yapma.
Mehmet Ali abi.
Koskoca 30 yaşında adama bu yakıştı.
Bir dakika.
30 değil. Yaşım belli. 27 yaşındayım.
Mehmet Ali abi gibi.
Ne?
Sahibi geldi.
Evet Yusuf getir.
Getir Yusuf. Vur bize.
Yusuf. Yusuf.
Bunu nasıl yapıyoruz?
<laughs> Çekti bize.
Yusuf. Kaybettiğim günlerimi, yıllarımı da geri getirebilir misin?
Bir dakika.
Kaybolan yıllarımı geri getirebilir misin?
Ve şansım olsaydı ölen annemi getirirdim.
Tamam, çek Mustafa.
Ben Mustafa'cığıma çektirebilir miyim?
Tabii ki çekti.
Bu zevki ben tadabilir miyim?
Ben kurcalamayı çok severim. Getir.
<laughs> Yavaş kurcala, bozulursun gerizekalı. Isınır.
Amına koyayım sabahtan beri benimle uğraşıyoruz.
Hırr. Hırr.
İlla Mustafa'nın amına koyayım pislik suratını ortaya çıkartacağız.
Çek aşko.
Getir.
Çek, Allah çektirmesin.
Çek anana çek çek de çek babana.
Çek.
Nah çekme.
Bak misin benim annem babam belli ama.
Hadi sende sıra.
Annesi babası. Ha ben çekiyor muyum?
Tabii sıra sıra.
Ama Mustafa çalkalasın. <laughs>
Getir ben kurcalayacağım orayı da.
Çalkalı Mustafa. <laughs>
Çalka elim ayağım titredi böyle konuşma. Ya bu aşağılık videolar nedir arkadaşlar? Nazım çek hadi ama.
Göstermiyorum değil mi ben?
Kalk çalkalayayım
Hadi.
Bana yok mu?
mı? Çalkalayayım mı illa amına?
Bana yok mu?
Al oğlum bir ya da iki amına bir tane.
Sana ben mi çalkalamam? Ben Mustafa'dan başkasına çalkalamam.
Zaten bana ne kaldı?
<laughs>
Aç Mustafa. Sıra sıra.
Benim iki.
Ay
Sıra sıra aç.
Tek
ağzına sokayım.
Kaç?
tek.
2
Ben 3.
3.
3 sen.
Bir.
Nazım abi.
1.
Ne kaldı geri bir?
Bir dakika dur.
4.
Ben sonuncu 4.
4.
Tamam.
Tamam şimdi bir daha karıyoruz.
Selam yalnızlık. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun
Ne yapıyorsun
Ne
be?
ya?
Ne yapıyorsun be?
yapıyorsun? Fazla, fazla
Tamam bırak.
O 37 kar.
çalkaladın. Çek aşko.
Çok kötü geldi.
Nereden biliyorsun çok kötü?
Çok kötü geldi. Nereden
Nereden biliyorsun
Nereden biliyorsun?
biliyorsun ne olduğunu?
geldi?
İçerideki ürünleri mi gördün?
Bana kötü geldi ya.
Abi kaç numara?
Bana ne senden?
Enerjim bugün çok iyi.
Nazım abi.
İyi geleceğim.
Kaç numara geldi?
Hadi abi açıyoruz. Hadi 1 2.
Haydi.
Söylüyoruz mu bunları?
Tabii. Kaç numara? <laughs> 1 numara.
Kaç?
Abi bak bu tarz söylemler.
4.
1 numara, 4 numara,
Yalnız 4.
2.
Bu tarz söylemlerden hoşlanmıyorum hiç.
2 numara, 3. Tamam mı?
Bir dakika, ben moderatör olarak bir arkadaşlar
Hayır.
Kafalar
Tek kadın benim, ben konuşacağım burada.
ben kalkıp biz kadınlara, biz yobazız kadınlara söz hakkı vermeyiz.
Bir olarak Nazım başlıyor. Kapa çeneni pis köpek. Kapa çeneni.
Kes lan!
Ama koyarım seni falan demiş.
Kes lan köpek!
<laughs> Konya vs Tunceli, hadi bakalım.
Evet, Nazım arkadaşımızla başlıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, hiç hazır değilim.
Tamam.
Ben hazır değilim ya.
Bir dakika söyle. Başlıyorum, tamam mı?
Hadi başla gel.
Yes mi no mu? Söyle. Getirdim.
Yes.
<laughs>
Nasıl yiyeceğim ben şimdi onu?
Yemeyeceksin. Onun hepsini blender'a koyacağım. En son karıştıracağız.
Abo.
Ne oldu abi?
Şeyinden dök biraz.
Çok kötü o zaman.
Yes mi no mu?
Neyi koktun köpek misin sen?
Yes mi no mu abi?
Yes mi no mu? Çabuk söyle.
No, no.
Tamam. Yes mi no mu?
<laughs>
No, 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 no.
İkinci no oldu.
K9 köpeği gibi kokluyor.
Son no kaldı, doğru mu? 3 tane miydi?
Evet, 3 tane no hakkı var.
3 tane miydi?
Hayır, evet, elindeki.
Hayır, Yusuf versin. Yusuf versin, karışmayalım.
3 tane, 3 tane, 3 tane no diyelim.
Karışmayalım.
Evet.
Yes mi no mu?
Yes, yes. <laughs> Oğlum sirkesi sikerim belanızı bak ha.
Oğlum küfür etme.
Asla bilemeyeceksin bunu.
Yes mi no mu?
Hadi yes olsun ya. No'yu harcamayalım.
Tamam.
Son no'um kaldı değil mi bir tane?
Evet.
Koydun mu başka?
Bir dakika.
Bunu biraz daha ortaya koysak mı şöyle?
Neden ortaya ya? Önüme koy.
Ya sen bir sus be.
Hayır o şey.
Allah Allah. Köle.
Yes mi no mu?
Yes.
Tamam.
Koydun mu?
Koydum. Yes mi no mu?
Yes.
Ne?
Yes. Yes.
Birader bu çok kötü olacak. <laughs> Çok kötü. Ama bundan
Oğlum bir tane no hakkım var biliyorsun değil mi?
Var var. Kaç oldu?
bak.
Kaç oldu?
Bak bundan, bundan, bundan,
İki tane no hakkını kullandım, bir tane kaldı.
Ay kaç tane ürün, kaç ürün kaldı?
Daha 3 ürün var, 3 ürün.
3 ürün var.
Ama ben yiyecektim.
bundan,
Bunu sen yiyeceksen tatlı bir şeydir bu, yes.
Hayır.
bu.
Hayır, onun zaten yesinden onun zaten.
<laughs> Yiyor bir de.
Yes mi no mu?
Nerede? Ürün nerede?
Abi koklamak
Elimde.
Burada.
yok zaten.
Yes mi no mu?
<laughs>
Kokusu gelmiyor ya.
Nahın kokusu gelmez.
Yes, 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 yes.
<laughs> Nahın kokusu yok, haberin olsun. Nah çektim sana da. <laughs>
Canı sağ olsun.
Yes mi no mu?
Sana güvenmiyorum bak.
Sen bilirsin.
<laughs> Sana güvenmiyorum. Ne?
Yes mi no mu?
Ne dedin? No mu diyeyim dedin? Yes.
Bilirsin.
Yes mi?
Yes mi dedin, no mu dedin? Bir dakika dur.
Kafana göre takıl, bilmiyorum.
Dur kafamı karıştırdı ya.
Kafana göre takıl.
No.
No, tamam. O zaman bitti hakkın. Bu da en son ürün.
Mecbur.
Son yes.
Mecbur.
Son yes koyuyorum abi.
Yar saçların lüle lüle. Yar benziyor beyaz.
Abo ben çok merak ettim. Ne zaman açıyorum?
Dur. Getir kafasını.
Açayım mı?
Hayır.
Neyin kafası ya?
<laughs>
Ne kafası oğlum?
Dur.
Blender'ın kafası.
Hayır, kapat gözünü. Kapat.
Çekimi
Arkadaşlar
Hayır.
karışmıyorsunuz değil mi?
Nazım'ın karışımı geldi. Bakalım kusacak mı, içecek mi?
Nerede?
Açabilirsin gözünü.
Gözlerini açabilirsin, sıkıntı yok.
Şo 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 şo.
Ha, bir yudum al.
Koklamak yok, direkt içeceksin.
Bir yudum al. Koklamak yok.
Oo.
Yutacaksın bu arada ha.
Bir yudum
Kahve gibi olmuş.
Kanka sana
alacağım. Bir
Kahve,
smoothie yaptık.
yudum alacağım.
latte, ice
Hadi.
Oluyor.
latte yaptık.
Latte latte.
Böyle içebiliyorum değil mi?
Ay kapat.
Yani
Bir
İstediğin gibi.
kapatma.
yudum al artık hadi.
Kapatma hadi.
Niye?
Hadi bir yudum al. <laughs> Bir yudum al. Bir yudum içeceğim.
Güzel beğendi. <laughs>
Oo ciddi güzel olmuş ha.
Anladın?
Ya iç hadi. Bir yudum iç şuraya kameraya bakarak.
Çok kötü.
Abi bu da senin gibi başladı. Bu da benim yanımda yine ya.
Arkadaşlar
Çok kötü.
Beğendin mi?
cidden güzel olmuş, beğendim.
Allah belanı versin.
Koktum şunu bir.
Birader bunun midesine sokayım.
Çok kötü.
Ama adamı
Arkadaşlar şifa niyetine içilir.
köpek maması gibi kokuyor arkadaşlar. Bir koklasana.
Ah çok kötü. Ananı
Ya, ama biz yine de fazla içmiyoruz. Ne olur ne olmaz.
Oğlum senin bu kafandaki ne amına Karadenizli müteahhit gibi oldu.
Ama adam yarım bardak içti.
Heh.
Ne alaka Karadenizli müteahhit?
Adam yarım bardak içti. Helal olsun ama.
3 saniye bakın cebindeki paran çalınıyor.
Ya sikim sirke koymuşuz içine ya.
Helal olsun. Sen söyledin, biz de sirke koyduk için.
Ay çok kötü.
Yes or no'yu boşuna demedik yani.
Aynen öyle kardeşim.
Sen yes dedin, biz de yes koyduk
Abo ben çok merak ettim.
Benziyor beyaz.
Ne zaman?
yani.
Ama kötü değil ya.
Sarımsak koyduk. Acı biber koyduk.
Bir tadar mısın bir?
Bir dakika ben de tadacağım
Ben tatmam tabii
Tam
bu arada.
ki.
tat abi be.
İçilir içilir.
Delikanlı gibi bir tat.
Abi dilini soktum içine, ben bu saatten sonra bunu ağzıma almam.
Çok kötü.
Bir tat bakalım nasıl.
Abartmayın
Abi çok kötü.
Sen tat.
ya.
Yusuf bir tadar mısın?
Yok abi. Vallahi kötü değil ya.
Allah bir dil atar mısın? Bir dil atar mısın?
Oğlum. Kötü değil lan.
Çok güzel.
<laughs>
Gerçekten. Herkesi beklerim.
Leziz. O var ya bu sefer leziz. Yapın.
İki kimdi?
İçeyim mi lan hepsini?
Hayır
İki benim.
Abi yok yok, riske girme.
hayır içme. İki kimdi? İki
Niye? Ne var?
Patron çıldırdı.
Mustafa mıydı?
Ne var ki? Şey var ki.
Sendeyim.
No ya.
Yes.
Yes. Tamam abi. Al.
Ohohoho.
Malzemeden çalıyorsun ama biraz.
Abi. Yes mi no mu?
Yes.
He?
Yes.
Ah. Suyunu koy suyunu.
Dur oğlum dur. Ya öyle yapmayın adama.
Bir şey diyeyim mi?
He.
Ben
Yes mi no mu?
Yes.
Adam hepsini istiyor ya.
Dur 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 halledeceğim.
kamerayı çok kapatıyor ondan değil.
4 tane mi oldu?
3.
Hayır 4 oldu ya. 4 tane yesin.
3 yes dedim canım.
Memo sen ver. Eli koysun bence dışında.
3 tane mi oldu? 3 ürün mü oldu şu an?
Kamera kapanıyor.
3 ürün mü oldu? 4 ürün mü oldu?
3 ürün olacağım.
Sen kamera
3.
Tamam.
göster sadece.
Tamam.
Sen sor.
Canım benim 3.
Yes mi no mu?
No.
Tamam. Yes mi no mu?
Yes.
Tamam.
Tamam.
Yarası.
<laughs> Dur dur bir şey yapacağım.
Enerjiyi aldım oradan.
Yes mi no mu?
Yes. Abi bak bu kız koymasın. Düşmanım sanki ya. Sanki benim manitamla aldattım sanki amına koyayım. Öyle hareketler yapıyor bana, anladın mı? Aldattığım karılar böyle davranmadı bana amına koyayım.
Yes mi no mu?
Kaç ürün oldu kaç?
Yes mi no mu?
Az kaldı, az kaldı.
Abi ona göre ben...
Yes mi no mu?
Yes am yes! Bundan sonra hepsini yes!
Amına koyayım niye zorluyorsun çocuğu ya?
Hepsini dökün lan!
Ne oldu diyecektin ne güzel.
Amına koyayım.
Bundan çok koyma bence.
Tamam tamam yeter.
Koy doldur hepsini dök.
Yeter yeter yeter.
Maşallah hepsini yaladın ha.
Yes mi no mu?
Tükürüyor mu hiç? Yes.
Bu ne?
<laughs> Çok iyi.
Ya siz var ya.
Bir tane no hakkım var hala bak.
Maşallah.
Tamam.
Kullan şimdi. Sen her şeyi yemek zorunda mısın ya? Her şeyi yiyorsun. Bu kadar aç mısın kızım?
Bir dakika. Kaç tane kaldı?
Son bir tane var.
Oğlum Noah'ları kullanmadı.
Tamam, bir tane no hakkı var.
Ha bir tane daha var orada.
Yes, buna da yes.
Yes.
Oğlum hepsini öyle istedi ki.
Tamam bitti kanka.
Bir tane, o ne? Bak orada bir şey daha var.
Tamam mı?
Hala koyduk ondan.
Hayır koymadık.
Şunu kafamdan çıkartabilir miyim artık?
Bir dakika dur.
Hayır onu koymadık.
Ha bir tane daha varmış, özür dilerim.
Yes yes, ona da yes.
Oğlum o zaman fazla ürün oluyor.
<laughs>
Fark etmez, varsa 2-3 tane daha ekstradan getiririm.
Abi bu da yesmiş.
Şunun içindekinden de dök onun içine.
Ko.
Oraya gittiği zaman bunun içindekinden de dök.
Oh. Çok iğrenç bir şey oldu ya. Öf.
Shake shake milkshake.
Hadi bakalım. <laughs> Yudum al. Kapat burnunu. Burnunu kapat.
Buyur Mustafa'cığım.
Nazım gel.
Abi üstünü tam çekmemişsiniz.
Nazım.
Salam üstünde kalmış.
Abi bu kadar oldu.
Oğlum bunu komple çekin öyle getir.
Hadi.
Kokuyor. Aşırı kokuyor.
Yudum al. <laughs> Yudum al. Yudum alacağım.
Bir güzele Deli gibi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayatım boyunca bak ben hayat bak bunu var ya orospu şu kediye verin. Kedi var ya yemin ederim burayı terk eder bak.
Bak.
Kula minnet eylemez gider buradan bu kedi.
Daha çirkin çok az şey gördüm bak gerçekten.
Nasıl bir şey? Tadı bir yudum daha alsana.
Ya s*** falan da almam bile o.
Bence fondip yapsın.
Olmaz. Öldürür insanı. O insan öldürür.
Salak mısın?
O insan öldürür.
O salamların yarısını ben yedim zaten.
O insan öldürür.
Bir koklasa elini herkese.
Hayır hayır, ben
Kokladım ben
Sen çünkü verir misin, ben bunu imha edip geleceğim şimdi.
karıştırdım zaten.
<laughs>
Kusluk gibi duruyor baksana. Öf.
Evet. Arkadaşlar ben sıramı savdım.
Sıra bende.
Sıra kimdeyse sıçtı.
Yusuf şundan bir yudum alsana be.
Sıra Cancı Gece'de.
Kameraman, bizim kameraman öldü arkadaşlar.
Önce
Oğlum.
Yes mi no mu?
Zor nefes alıyorum ama ilkine bir dakika. No.
Allah belanı vermesin.
<laughs>
Puh, Allah kahretsin.
Oğlum sen...
Mustafa olmaz.
Ne olmaz?
Olmaz.
Ne olmaz oğlum?
Mustafa otur şuraya, gel buraya.
Ne olmaz abi?
Bir dakika.
Mustafa, bak açarım suratımı.
Tamam tamam.
Açmazsan ya.
Yes mi no mu?
İlkine no dedim. İlk ama geçenki ilk gösterdiğin ürün no.
Tamam no. Tamam aynı ürün zaten.
Tamam.
No. Koydum abi.
Koydum derken <laughs> sağ olsun.
Yes mi no mu?
Yes.
Ya.
<laughs> No.
Yes mi no mu? Tamam.
Mal.
İyi konuştum onu.
Yes mi no mu?
Lan ya.
Yes.
Tamam.
Yes be, yes be. Çok mutlu oldum şu an var ya, aşırı aşırı mutlu oldum.
O fışkırtmalı bir şeyler bu. Fışkırtmalı bir şeyler.
Yok bunlar sıvı ya. Bunlardan bir şey olmaz yani. Bence hiçbir şey olmaz.
Fışkırtmalı bir şeyler.
En fazla rahat sıçar.
<laughs> Ya hayır ya.
Al.
Yes mi no mu?
Yes.
Bunu nasıl kıracağız lan? Dur öyle atma lan. Kemir abi böyle.
Abi ne atıyorsun? <laughs>
Oo. Çok koymayalım. Bunu da ben yiyeyim.
Tamam. Yes mi no mu?
Salatalık.
Yes mi no mu?
Ha, yes.
Bu yes mi?
Hayır, no.
No mu? Tamam 3 tane no hakkım vardı bitti.
No. İki tanesini kullandım.
2 tane mi?
Evet.
Evet iki tane.
Tamam. Yes mi no mu?
Yes.
Bir dakika, üçünü de kullandı.
Hayır, iki tane kullandım.
Üçünü de kullandı bak.
Tamam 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 yes dedi, sorun değil.
İki tane kullandım.
Hayır, üçünü de kullandı.
Buna no mu dedi?
Yes dedim ona.
Hayır tamam ya, iki tane kullanmış olsun birader, tamam ya.
Tamam koy abi. Koy abi.
Pıslandı, pıslandı. Salatalık falan var içinde. Bir şeyler, sıvı bir şeyler giriyor, evet.
Yok. Yes mi no mu?
Yes cano.
Ay. Bu var ya. Açık mı lan bu? Dur bakayım. Açık mı?
O.
Ya yavaş ama yavaş.
Ya amına koyayım ben.
Yavaş hayvan.
Kanka elini korkak alıştırmayacaksın.
Hayvan yavaş.
Böyle durumlarda elini korkak alıştırmayacaksın.
Al. Al Nazım burada mı Nazım? Al Nazım burada amına koyayım.
Nazım
Geldi. Yes mi no mu?
Kaç hakkım kaldı geriye?
Son bir tane.
Hayır hayır, kaç tane malzeme kaldı?
İki tane malzemem var.
3-4 tane var.
Hayır, iki tane var.
Hayır.
Ya doğruyu söylüyorum kanka.
Hayır 3 tane var.
Kanka bak.
Kanka iki tane var. Ha üç tane var. Özür dilerim.
3 tane var, 3.
O zaman buna no diyorum.
No hakkım bitti o zaman.
Evet,
Bitti.
O zaman yanlış anlamadım.
son iki hepsi yes.
Boku yedin yani.
<laughs>
Abi yes.
Yes ve yes.
Abo.
Onu ben dökmek istiyorum.
Hayır, sen otur. Sen otur.
Tamam Mustafa.
Tamam oturuyorum şu an.
Bu şeref Mustafa'nın.
Otur. Yes ve yes.
Evet.
Tamam dökmüyor.
Yine de çok yapmayın hadi.
Ya bırak ya.
Bak wasabi koyuyorsun sikerim bak
Bir dakika hayır.
Hayır vallahi wasabi falan değil.
seni. Wasabi koyuyorsun sikerim.
Hayır tamam vallahi koymadım ya.
Tamam.
Bak hissediyorum. Benim hislerim kuvvetli.
Oğlum koymadım, ellerim burada bak.
İşte sıkarken elledim seni ben.
Oğlum sıkmadım tamam.
Sıkarken elledim seni.
Abi.
Onun neresini koyacağız bir dakika, onun neresini koyacağız?
Bir dakika dur.
Onu bir tane çek içinden.
Dur halledeceğim.
Bence o şey
Ha.
Kendimi şu an çok kötü hissediyorum arkadaşlar.
köklü yerinden koy. Evet evet.
Hayır.
Korkma.
Sonunda sonunda iki tane erkek beni teselli ediyor amına koyayım inşallah.
Korkma amına.
S**er bari.
Orayı buraya koy, burayı. Bunu koyalım. Ha? Bunu koyalım.
Hayır hayır bu.
Hayır evet.
Hayır hayır kahpelik yapmayalım.
Hayır.
Kahpelik yapmayalım.
Öf, bu çok kötü koktu. Öf. İğrenç.
Bunu alıp götürün arkadaşlar.
Karıştırıp geliyorum.
Açıyorum.
Hemen abi.
Bir güzel bir yudum al.
Bol soğanlı, ketçaplı, şalgamlı. Abi prenseslerin rengi bu.
Yani prensesler pembe sıçar.
Ama <laughs> erimeyen bir şeyler var. Sanırım soğan.
Abi bu makine bu kadar kuvvetli ne? Yok. Hadi bir tat bakalım. Bir yudum al.
<laughs> Çok kötü.
Ya bir yudum al.
Bence o kadar kötü değil ya.
İç, tamam iç.
Çok kötü tadı, çok kötü.
İç.
Hayır bir yudum al. Bir yudum al.
Abla.
Bir yudum al bence de.
Bir yudum al.
Aldım.
Almadı.
Değdirdim soğanı ya.
Abi bu bir şey söyleyeyim mi?
Almadı.
Aç ağzını.
Bak bir dakika.
Bir yudum al.
Bu herhangi bir insanın, sağlıklı bir insanın <laughs> içip tüketebileceği bir şey değil.
Tam hiçbirimizin değil ama bir alman lazım bir yudum.
İçim kalktı.
Bak bir yudum aldım.
Yusuf'a da devreteceğiz.
Bak bir dakika.
Yok abla. Ben abla için bir yudum aldım. Bu sefer abla da bir yudum ekstra alması lazım.
Bir dakika, bir dakika. Şu an ağzıma
Evet.
Bence.
Evet doğru söylüyorsun.
yoğun bir soğan kokusu. Bak böyle bir soğan kokusu yok. Oh amına koyayım. Hüü, çok kötü.
Abla onu boş ver de bir yudum ekstra da alacaksın ya.
<laughs> Tamam bir şey söyleyeceğim. Ben bundan bir yudum alırım.
Tamam alacağım.
Şayet herkesi beraber bir yudum alır, herkes soğan kokacak. Böyle bir şey yok.
Hayır ne alakası var?
Hayır ya.
Bu senin de. Herkes bir yudum aldı, sen bir dilini sokup çıkarttın.
O yüzden bir yudum
Bir tane dilimi sokup çıkartayım. Bir şey
Hayır hadi.
daha al.
söyleyeceğim. Bir kere Mustafa'nın eli böyle gitti, sıktı falan filan bir şeyler yaptı.
Sıkmadı.
Ya ben ayrıca onu yapabilirim bir bak yani.
Sıkmadı yok. Videoda bakabilirsin, sıkmadı.
Tamam ben bir de wasabi koyuyorsun sikerim.
Wasabi falan değil. Hayır tamam vallahi.
Bir yudum alırım, siz de alacaksınız.
Tabii ki.
Ben sıkmadım ki.
Hayır biz almayacağız.
Yoğun bir ketçap, şu renk şalgam.
O senin.
Al bir yudum al kurtul ya hadi ya.
Hadi hadi.
Nasıl?
Üstüme kusma da.
Sence ben sana bunu yedirtir miyim bence sence?
Nasıl bir tadı var?
Evet.
Nasıl?
Yut onu, yut onu.
Yut yut yut.
Yut hadi.
<laughs>
Kapat burnunu.
Yudum alın, yuttum çok.
Bak ananı.
Bak ahlaksız.
Oo, içim kalktı. İçim kalktı.
Nasıl?
Nazım içtin mi?
Vay, kokladım.
Nasıl bir kokusu var?
Tamam bitti bitti. Al şundan bir yudum al.
Aa, çok değişik.
Şundan bir yudum al. Hadi çocuğum.
Sus amına koyayım sus.
Yoğunlaşıyor, kokladıkça yoğunlaşıyor.
Bak. Bak bana.
İçsene.
Abi. Bir
Abi şunu bir
Dene bakayım.
dakika.
götürür müsünüz?
Ya merak ettim ya.
Karnabahar gibi bir şey kokuyor bu.
Bir dakika.
Karnı bahar mı?
Midem gitti zaten. Ver bakayım bir deneyim.
Karnı aslı amına koyayım.
Bir dakika.
Karnı bahar, karnı aslı.
Bir dakika. Ben hepsini içtim. Ben böyle berbat bir şey içmedim.
Ver bakayım.
Acı. Ne koydun içine acı?
Ver bakayım. <laughs> Wasabi var.
<laughs> Wasabi var içinde ama. Ben sıkmadım bu arada, ona haberin olsun.
Ne sıktın?
Ben sıkmadım.
Abi çok kötü, kusacağım.
Ben sıkacaktım. Niye kusacaksın ya?
Ver bakayım.
Çünkü alıp ağzıma sokacağım.
Ver bakayım.
Böyle bir şey olamaz.
Ver bakayım. Arkadaşlar ben de deniyorum. Dur dur, öyle o
Dene.
Sakın deneme, deneme.
kadar değil, o kadar değil.
Dene dene.
Deneme.
Sadece tadını merak ettim.
Bir yudum alacağım.
Ne alakası var ya?
Ben aldım. O acılığı gelmiyor. Bir yudum al. Aa, bir yudum daha al.
Ya bu ne saçma bir şey ya.
Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş.
Gel buraya Yusuf. Gel. Come on Yusuf gel.
Aa!
Yok abi.
Sen ablacığım.
Hayır. Yusuf içmeyecek.
Ben aldım tamam.
Sen bunu abi bunu bak bırak insanı sokaktaki aç insana ver. Bir yudum bile içmez bundan bu kokudan.
Ne?
Ya çok kötü ya. Bana balık geldi ya. Aa!
Balık mı?
Ben de balık geldi.
Ton balığı var bende.
İki tane dondurma vardı, bir tane de şey var. Hepsini hayır dedim.
Tamam abi ben kapatıyorum.
Uğraşama.
Bu ne ya?
Ona göre ayarlayın burayı. Şimdi çok kötü.
İnat.
Bende ton balığı var.
Cancık mı?
Cancık Mustafa'ya inat.
Siktir et bunları.
Arkadaşlar yanlış anlamayın da ben
Sıradaki yarışmacımız
Çok kötü.
yorumlarda belirtin.
Mavi Özyılmaz'a hayatta ve oyunda
Adres versin.
Kanka onu bunu
başarılar.
Hayır.
siktir et. Ton balığı var.
Çevir bana.
Seni seçtim Pikachu.
Ben o wasabi'yi sıktım mı sıkmadım mı yorumlarda belirtin. Ben haklı mıyım değil miyim?
Bende acı sos da var seninki gibi.
Allah wasabi falan değil.
Wasabi koyuyorsun.
Benim için söyleyin arkadaşlar.
Abi bana wasabi koydu.
Sizi seviyorum.
Ötesi var mı ya?
Var acı sos. Çok fena.
Konyalı tüm dostlarıma buradan selam gönderiyorum.
Bence wasabi daha kötü. Bir susmadı ya.
Ya ne selamı ya? Niyiz biz, gurbetçi kanalı mıyız amına koyayım?
<laughs>
Senin için ben ağzına
Sus artık.
Sıçılacak, ne yapayım?
Bir şey söyleyeceğim.
no dediklerini de koyacağım.
Mavi'nin malzemeleri ben koyacağım.
Kanka götlük yapmayın.
Ben koyacağım.
Bak. Ama bana
Hayatım.
Ben yapacağım.
da geçer sıra. Ama bana da geçer sıra.
Sana geçmeyecek ki. Ben ilk yaptım.
Hayır bugün değil. Ben unutmam
Tamam.
Ben de unutmam.
biliyorsun huyumu.
Sana ben koyacağım.
Ben de unutmam.
Benim hakkım sana koymak.
Oğlum o intikamımı alacağım.
Evet değil.
Başladığın zaman söyle.
Ama hayır. Buradan Mustafa es verirse ben bu oyunu oynamam.
Kulağıma söylesene.
İlk oyunumuz, ilk malzememiz başlıyor.
Delikanlı.
Arkadaşlar sizce Mustafa'ya güvenilir mi?
Evet Mustafa'cığım, yes mi no mu?
Mustafa'cığım mı?
Ay
Mustafa'cığım ya.
Ya bana bu kadar aşkını belli etme amına koyayım.
<laughs>
Söylemeyeyim diyorum sabahtan beri de.
evet Mavicim, yes mi no mu? <laughs>
Yes.
Yes, okey, tamam.
Mustafa sana güveniyorum bak. Ben sana sonsuz güvendim.
Ya elle böyle ver ya.
Ama sen bana kahpelik yaparsan bilemem.
Ellemiyoruz.
Tamam yeter yeter, bunu çok koyma.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bir malzememiz.
Senin Allah belanı vermesin.
Yes or no?
No.
Ya.
Peki.
Hayatın hatasını yaptı.
Kaçırdı.
Sen kime?
Yes or no?
No.
No. Yes or no?
Yes diyorum abi.
Bu kız çok tehlikeli.
Allah belanı versin, top balığı geldi.
Evet. <laughs>
Allah belanı versin.
Yes or no Mavi?
Öf.
No no.
No.
Aa.
Yes mi no mu?
Tamam abi koy.
Mavicim yes or no?
Tamam hepsi yes artık
Yes, bu saatten sonra
Artık yes.
abi, yes.
yes.
Yes abi saat.
Bence o yüzden eşyaları alıp arkaya gidelim, arkada devam.
Hayır hayır, koysun göstersinler kanka ne oldu.
Ya.
Sen kaç yıllık dostuz.
Sen diğerlerini koysana.
Ya her yere fışkırttın ya.
Diğerlerini koy, diğerlerini.
Ya her yerime fışkırdı ya.
Tamam tamam.
Bu ne ya?
Diğerlerini koy.
Ya amına tişörtün ama ya.
Bir şey olmaz Nazım, ne oldu ya?
Şuraya bak, üstüm ne oldu ya?
Nazım ne olacak? Video çekiyoruz.
Ben buradan date'e gidecektim ama.
O tişörtle mi gideceksin? O tişörtle gidersen karı sana takılmaz.
Neyle gideyim?
National Geography üstüne.
Vermez o tişörtle gidersen vermez.
Hadi koy koy, ne varsa koy.
Vermez. Koyuyorum.
Ne
Oğlum sen manyak
Koyuyorum.
varsa koy.
mısın ya?
Onu çok koyma, onu çok koyma, onu çok koyma.
Sen manyak mısın ya?
Onu çok koyma. Oha, oha! İğrenç.
Koy koy, evet evet, geri kalan her şey evet.
Öf! Tamam yeter, yeter, yeter.
Abi sosis, muz, biber bir şey yok yani.
Onları da koy.
Sosis, muz, biber.
Oğlum niye söylüyorsun sen?
Bak ben Mavi abi dedim ya.
Biraz sıvı.
<laughs>
Bu var mı?
Tamam yeter.
Ama sen bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen niye benim yayınıma şu an dahil oluyorsun bu şekilde?
Bu var mı? Sen beceremiyorsun bu işi.
Hazır mısın nasıl açacağıma dair?
Allah!
Allah belanızı ver.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar Mavi Bey'in iksiri gelmiş bulunmakta.
En kötüsü bu.
Sen yarrağı yedin.
Sana bir şey mi?
Vallahi.
Götümde kurt çıkacak amına koyayım.
Koklasana bir.
<laughs> En kötüsü bu.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim sana bir şey söyleyeyim mi? Senin istemediğin, no dedin, maksimum, no dedin demeyeyim.
Otursan niye oturmuyorsun?
Ekstra maksimum bir tane malzeme var yani.
İğrenç oldu ya.
Ekstra bir tane iki tane malzeme var.
Ne o?
Ben sana söylüyorum bak, ben no dediğim zaman
Bak.
Hayır, turşu hiç koydu, ben çıkardım.
sen eğer koyduysa
Turşuyu çıkarttık. Ben sadece buradan ekstra ne koydum biliyor musun? Söylüyorum açık açık diyorum. Biberi koydum.
Evet biliyorum.
Videoda da göreceksin.
ben no dediğim halde koydu.
Evet.
Tamam ben ya, bak.
E tamam görürüz. Bir dakika sonra bir sonraki videoda gör.
Ben kim besleyen adamım.
Ben de kim besleyen bir adamım.
Sen ya yedin ama.
Sen bana kalktın burada, ben ceza yokken sen bana kalktın.
Niye
Şeyi vurdun
Aa.
tükürüyor?
bana.
Niye tükürüyor? Elimi tükürüyorsun.
Burana vurdum.
Mustafa sen bilerek mi içeride fazla fazla çekin dedim bunu parçacıklar belli olmasın diye.
Burana mı vurdun? Hayır.
Aa.
Ben...
Ya çok kötü kokuyor ama
Yeşil biber var bunda.
Ya siktir git, söyledik de onun içinde nasıl kokusunu
aralarında en kötü kokan bu.
Hayır bir koklasana, yeşil biber geliyor mu gelmiyor mu?
aldım?
Geliyor ama aralarında en kötü kokan bu.
Üf, birader ben onu...
Çok kötü kokuyor.
Hiç kokmuyor oğlum ya.
Nasıl kokmuyor ya?
Vallahi kokmuyor.
Ya mavi saçmalama, çok kötü kokuyor.
İç bakayım.
Bir midemiz temizlensin abi.
Hiçbir şey yok. Allah canımı alsın, hiçbir şey yok. Al oğlum.
Arkadaşlar.
Bak tatlı geliyor. Hiçbir şey yok.
Dedim sana çok koydum
Korkmama gibi
Hiçbir şey yok.
meyvesini ya.
Hayır.
bir ihtimali yok.
Hiçbir şey yok bak. Hiçbir şey yok.
Kokuyor.
Harbiden de yok.
Hiçbir şey yok.
Ya dedim size dondurmayı doldurdu içine ya.
Bak iğrenç.
Engellediniz.
Acı.
Kardeşim. Şerefe çilek.
Ne?
Iiii, sen iğrenç pislik bir herifsin.
Ne? Ne?
Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Vallahi çok güzel. Vallahi çok güzel.
Merak ettim, merak ettim.
Al. Tatlı.
Ay ben kusacağım, midem altım üstüne geldi.
Tatlı. Vallahi çok güzel. İyi ki böyle
Abi şu
Allah cezanı
koymuşsun.
paketi şuradan alır mısın Yusufi?
vermesin senin ya.
Vallahi çok güzel.
Al abi Yusufi.
Ha, tansiyonum düştü. Tansiyon herkes bana.
Ya Konya biri, Kürdistan biri olsun Bulgaristan.
Ha.
Ne anlar?
Tunceli bu. Kürdistan bile değil.
Çok değişik bir şey
Çiçek.
Sus lan Konyalı.
olmuş bu ya.
Mis gibi.
Çok değişik bir şey olmuş.
Arkadaşlar burada ben hepsini koydum.
Senin Konya.
Gördünüz ne kadar içtiğimi de bana koysalar da ama hepsine teker teker koydum.
Oh.
Yani.
Arkadaşlar bunları çok uzatıyorlar. Mikrofonum düşüyordu aslında. Al da sana bir elma ikram edeyim.
<laughs>
Kendine gel. Bir dahakine sana Konya'dan elma getireceğim.
Reis götünü dönmesen mi acaba kameraya? Mabetini dönmesen mi kameraya?
Sana ne, insanlar Konyalı götü görmüyor.
Adam şov yapıyor ya.
<laughs>
Götüyle kazanıyor bu parayı.
Al kardeşim.
Konulu çekiyoruz burada.
Yiyecek misin?
Eyvallah.
Yiyeceğim aşko.
Midem bulandı abi.
Aman koyayım, bunu da ye.
Bir Konyalı elması yemeyelim mi? <laughs>
Arkadaşlar size teşekkür ederiz. Bizi
Yeni yılını kutla. Yeni yılını kutla.
takip edin. Kanala abone olun.
Mavi abi de gözüksün.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Herkes gözüksün ya.
Umarım yeni yılda sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl geçirirsiniz.
Evlilik olmuş yaşıyor.
Ailenizle mutlu bir yıl geçirirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Şu an takipçimiz az ama inşallah daha da yükselecek.
İnşallah. <laughs>
Kendinize dikkat edin. Sizi seviyoruz.
Bir dakika. Alkış yapmadan bir kapanışta ben mi yapsam acaba?
Tamam yap yap.
Çünkü bu çok...
Ya bu hiçbir şey yapmasın ya. Keseceğim şimdi bunu amına.
İyi bir gün. <laughs>
Kamer. Geçen.